Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. O benim sunucumu, tek başıma oynadığım sunucuyu oynuyoruz. Gidelim şöyle. Arkadaşlar bu arada izleyenler gelebilir. IP falan verdim. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bu bölümde eve cam falan yapacağız işte. Aa, bir kürek yapayım durun.
Tamam. Küre attım yanlışlıkla. Ne ara akşam oldu ya? Bir dakika ya. Oğlum YouTube'a girsene. Aç burayı. Aç YouTube'u. Aha. Heh. Gel artık. Gel. Ah, kendi yayınım. Aha. Gel artık. Ah, kendi yayınım. Al yaptım Todi. Ben ne yapacaktım? Uyuyacaktım. Al yaptım Todi. Sesim iyi geliyor mu? Ben ne yapacaktım? Uyuyacaktım. Sesim iyi geliyor mu? Uyanmış mı? Bende taş var mı? Taş yok ki, ben nereye eriteceğim? Bir maden de yapmak lazım ama doğru.
Oy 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 oy. Sesim geliyor değil mi? Tamam o zaman geliyorsa.
Taş yok ki ben nereye Bir maden de yapmak lazım.
Aşk utanacaktan.
Doğru.
Ya şuradan kazdım işte be.
Sesim geliyor değil mi? Tamam. Ya şuradan.
Aha şansa bak, demir buldum. Şansım çok iyi. Aha. Özgüven patlıyor. Şeklimse çok iyi. Şeklimse çok iyi. Özgüven patlıyor.
Şansa bak, demir buldum.
Maden kaz. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum oğlum?
Şansım çok iyi. Aha.
Maden kaz diyor ya.
Özgüven patlıyor.
Ben sanki maden kazmayı bilmiyorum.
Şeklimse çok iyi. Özgüven patlıyor.
Ne yapıyorum?
Ben ne yapayım oğlum? Maden kazıyor. Ben sanki maden kazmayı bilmiyorum.
Oğlum bir dakika lan. Benim arkadan <laughs> sesim geliyor. Benim buradan sesim geliyor oğlum. Normal değil de bu. Ben de diyorum lan nereden benim sesim geri geliyor diyorum. Allah'ım ya. Kaç oldu? 27. Lan lan lan. Tamam yeter bu kadar. Yetmezse geliriz. Evet, tuş ses fazla geliyor onun. Ben de farkındayım da onu yapamıyorum maalesef. Şeklimse çok iyi, özgüven patlıyor. Üstümde Danimarka çek.
Çek duman Danimarka. Nereye koyacağımı unuttum. Onlar olsun. Niye iki todi var lan? Şeklimse çok iyi, özgüven patlıyor. Çek duman Danimarka üstümde. Üstümde Danimarka, çek duman Danimarka. Bir dakika. Şeklimse çok iyi, özgüven patlıyor. Şeklimse çok iyi, özgüven patlıyor. Harbici gezerim. Benim gibi olmak için dua et şekerim. Çek duman. Oğlum mouse bozuldu lan. Anlıyor. Ahtapot. Oğlum ne yapıyorsun sen oğlum? Sana moderatörlük verdik diye de abartma sen de. İçinden geçmişsin Çetin. Hayır ya, bunu yapmayacaktım. Ben niye bu kadar çok kırdım ki?
Oh, oldu. Tamam, bunlar pişsin be. Şimdi ben bir taştan malzeme yapayım. Şeklimse çok iyi Özgüven patlıyor. Harbici kesin. Benim gibi olmak için dur. Şimdi gelsin ok. Sen gel buraya. Arkadaşlar bu arada 2-3 gün video yok. Haberiniz olsun bu arada. Biraz odun kasalım. Şansımı var ya, yağmur yağıyor. Allah'ım. Şeklimse çok iyi. Özgüven patlıyor. Açıkçası benim gibi olmak için dua et şekerim. Biraz odun kasılalım. Sonra bir tarla yapalım. Sonra bir madene ineriz. Oradan da kapatırız ya da madene inmeden kapatırız. Bir site kalsın. Oo, ben evin çatısını yapmadım. Ya çatısı vardı, kötü duruyor. Zaten geçici yaptım bu evi ya. İyi. Ne yapacağım şimdi? Uyuyabiliyorsam uyuyayım ya, şu yağmur dursun. Elimin ayarını. İyi, etler pişmiş. Et iyidir abi.
Bir dakika. Şu an yayında kim var? Bir şeye bakacağım bir dakika. Özgüven Patlı şeklim seçiyor. Bir dakika. Şeklimse çok iyi. Özgüven Patlı. Arkadaşlar belki neydi? Bu bölümde tarlayı da yapamayabilirsin. Neden? Çünkü ya tarlayı yapamama nedenim sabah bir yere gideceğiz. Onun için pek yapabilir miyiz? Sanmam ya. Yapamayız gibi ama şimdi yaparsak saat kaç? Saat 2. Ama şimdi şey yapsak mesela. Ya arkadaşlar ben şimdi ayarlayacağım, durun. Şimdi bak ben tarlayı yapacağım. Ondan sonra direkt kapatırım. Çünkü yarın işlerim var bayağı bir. Ben ne yapıyorum, nereye gidiyorum ya? Şeklimse çok iyi. Özgüven patlıyor. Şuraya yaparız. Hop. Özgüven patlıyor. Şeklimse çok iyi. Özgüven patlıyor. Hangi şuradan? Böyle tarlanın ben.
Bir dakika ya. Oo harika valla. Nesi harika oğlum. Bir tane de şöyle. Ne? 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 Ne zaferinden bahsediyorsun sen? Ne zaferinden bahsediyorsun? Bu bizde tohum da yok ki, buğday tohumu. Ne zaferinden bahsediyor? Bir tane çıktı. İki tane çıktı. Üç oldu. Dört oldu. Bunları ekeyim. Zaten bu dünya ne zaman kalacak? Kalacak da 2-3 gün ben yokum. Büyür onlar. Onlar büyüdükten sonra şey yaparım. Onlardan gelecek zaten tohum. Ondan sonra yaparım yine işte. Bir dakika. Ne zaferinden bahsediyorsun sen bakın. Selam olsun. Ne zaferi? Ne zaferinden bahsediyorsun sen bak. Ne zaferi? Ne? Ana. Ne zaferinden bahsediyorsun sen? Bu ev kötü bence, değil mi? Kötü bak. Böyle şöyle bakınca kötü. Valla tarla tarla. Şu an tek sorun burada mı sence, şu evde mi? Bunda mı? Şunda mı? Bak bakayım.
Oğlum bak. Bu tarlayı düzelteceğim zaten. Geçici bu, geçici geçici. Yok kardeşim, süpürge çalışmıyor. Şeyin soğutucusu oğlum. Neydi o? Bilgisayarın soğutucusu. Çok ses geliyor, ondan da çok ses geliyor biliyorum. Ne yapacağım ben, kaldım böyle. Canım sıkılıyor ya. Ne yapacağım bilemedim. Bu ne lan? Ben suyun şeyini bozmuşsun oğlum. Var var şey işte. O ses şey işte ya. Neydi, bilgisayarın soğutucusu. Aşağı bu arada PUBG yayını da gelecek yani, buradan söyleyeyim önceden. Ya bundan sonraki PUBG şey yayını olur büyük ihtimalle, evet. Bahsediyorsun sana. Oğlum canım sıkılıyor ya Minecraft'ta. Ne yapacağımı bilemedim. Maden iniyorum lan buradan. Ne zaferinden bahsediyorsun? Oo, çok karanlık oldu. Aa kömür. Tam şansa bak. Tam kapkaranlık oldu dedim, kömür çıktı ya. Ben niye hepsini harcadım? Var zaten. Kaç tane vardı? Çıkar buradan. Ha. Oğlum dedim ya tuş ses fazla geliyor. Onu ayarlayamıyorum dedim. Eve ekleme yap. Oğlum siz anlamıyor musunuz oğlum? Evi değiştireceğim, değiştireceğim. Bu ilk baş öyle hayatta kalma eviydi. Değiştireceğim bunu, anla artık.
Eve ekleme yapsam ben bu eve mi ekleme yapayım ben? Ne zaferinden bahsediyorum. Bu ne oğlum ya, buradan kazmaya devam. Bak kömür de çıktı. Belki şey de çıkar. Neydi o? Bağırmıyor mu? Onu bağırırsam çok ses gelir bak. Ne zaferinden Arkadaşlar yayınları gece yapmayacağım bundan sonra. Bundan sonra sabah. Evet, şeyimiz de kırıldı. Bu kadardı. Neye bakıyorum? Sana. Mesaj çekince olmuyor. Ben mesajları görebiliyorum yalnız. Şaka şaka, ben de göremiyorum. Ama zaten yazdığını gördük. Silmene gerek yoktu. Ne zaferinden bahsediyor? Eve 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 ışık, eve ışık, eve ışık, eve ışık. Bir. Hop bir. İki. Ondan sonra içeri ekleme. Hop bir. Ha? Başka nereye koyacağım lan? 2, 3, 3, 3, 3, 3. Lan yapamamışım ben burayı. Çok kötü duruyor burası. Buraya da cam koyacağız kardeş. Sen de kazanacaksın, ben de kazanacağım hacı kardeş. Oh, uyuyayım. Ne biliyor? Biliyor. Sen niye Türkçe konuşmuyor? Videoyu bitirelim o zaman. Otistik herif. Vay. Engelleyin. Engelleyin tabii.
Engellemeyi kaldır. Hadi kaldırdım hadi. Aha sohbet gitti. Video ne videosu lan? Oğlum ne diyorsun oğlum? Ben Türkçe konuşur musun arkadaşım? Ne zaferinden seni yapsın. Neye gidiyorsun oğlum? Yayın bu videoyu kapatalım dedin. Ya olur öyle şeyler. Tam yayını kapatalım o zaman. Ha. Düzelttim. Ne oldu şimdi? Bitireceğim şimdi, durun. Oğlum yayın işte. Ondan sonra deniz tarafında şöyle bir tane. Böyle bitirelim. Bence çok iyi bir kapanış. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yayınımız bu kadardı. <laughs> Video değil bak, yayın. Yayınımız.